Hud Suresi otuz altıncı ayet soruldu. Orayı bir açalım.
Tamam. Tamam, sen şey yap.
Hud Suresi otuz altıncı ayette imtihanın, ya bu ayeti imtihanın o kavmin, o kavmin, o kavim için bitmesi olarak anlamak mümkün mü?
Bismillahirrahmanirrahim. Allahü Teala bu ayette şöyle buyuruyor. Ve uhiye ila Nuhin ennehu len yu'mine min kavmike illa men kad amen fela tebteis bima kanu yef'alun. Nuh'a şu vahyedildi: senin kavminden inanmış olanların dışındakiler inanmayacak. Onların yaptıklarından dolayı da üzülme. Şimdi burada <clears throat> soru sahibi haklı olarak diyor ki, yani burada Nuh kavmi için imtihan bitmiş mi? Nuh kavmi için imtihan bitmiş değil. Son ana kadar iman edebilirler. Çünkü Allahü Teala Nisa suresinin on yedi ve on sekizinci ayetlerinde şöyle diyor. İnnemet tevbetu alallahi lillezine ya'melûne s-sû'e bicehâletin thumme yetûbûne min garîbin feulâike yetûbullahu aleyhim ve kânallâhu alîmen hakîmâ. Allahü Teala'nın kabul sözü verdiği tevbe, kendine hakim olamayarak günah işleyen kişinin yaptığı tevbedir. Ve vakit geçirmeden de tevbe eden kişinin tevbesidir. Allah onların tevbesini kabul eder, Allah bilir ve doğru hüküm verir. وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ. Kötülük yapıp duranların tevbesi tevbe değildir. Ne zamana kadar kötü, kötülüğü yapıp duruyorlar? Hatta اِذَا جَاءَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتِ hatta اِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتِ. Onlardan birisine ölüm gelip çattığı zaman قَالَ اِنِّي تُبْتُ الْآنَ, ben şimdi tevbe ettim diyor. Artık geri dönüş yok. Ölüm gelmiş çatmış, şimdi tevbe ettim diyor. Bu kişinin tevbesini Allah kabul etmez. Şimdi Nuh Aleyhisselam'ın kavmine, yani Nuh Aleyhisselam'a vahyediliyor. Kavminden artık hiç kimse inanmayacak. Daha önce inanmış olan başka. Yaptıklarından dolayı üzülme diyor. Bundan sonra yaptıklarından dolayı üzülme. Bunlar kararlarını vermişler.
Evet, şimdi burada burada ölüm gelip çatmış mı Nuh kavmine? Gelip çatmamış değil mi? O zaman tevbe imkanları var. وَلَلَّذ۪ينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ diyor o ayette. Kafir olarak ölenlerin tevbesi de tevbe değil. O öldükten sonra yaptıkları için ya, ya Rabbi bizi geri çevir diyorlar. Ama ölüm gelip çatıncaya kadar bu insanların tevbe etme imkanları var. Peki tevbe etme imkanları var da Allah niye böyle buyuruyor? O bakımdan bu sorunun tekrar sorulmuş olması çok önemli. Çok iyi, iyi ki sormuş bu soruyu soran kişi. Yani bu incelikler kader anlayışının olduğu kafalarla, kafalar tarafından anlaşılamıyor. O birazcık törpülenmiş olacak ki anlaşılsın. Allahü Teala bir dakika. Bir dakika dur. Yemek pişerken kaşık atılıp yenmez, ağzını yakarsın. Şimdi Allahü Teala bu imtihanla ilgili konularda insanların o anını bize bildirir. Biraz sonrasını değil. O anda bunların kararları bu. Yani Nuh kavminden bulunan herkes Nuh Aleyhisselam'a karşı kesin tavır koymuş. Asla inanmayacaklar. Doğru olma, ol, olduğunu bilmedikleri için değil, biliyorlar ama kesin tavır koymuşlar. Bunlar o anlarını ifade ediyor. Şimdi bunu anlamazsanız eğer, Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetini anlayamazsınız. Şimdi bunu kavrayabilmek için ben size bir de Yasin suresini açma, açmanızı söyleyeyim. otuz altıncı sure biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi şurada mealden ben size okuyayım bak. Yasin suresi Mekke'de inmiş. Gerçi bu meal tabi bizim kabul edebileceğimiz bir meal değil ama olsun. Maalesef ayetler arası ilişkiye bakılmadan meal veriliyor. Ayetten anla anlayabilirsin.
İlk ayetleri okuyorum. Bakın diyor ki Yasin, hikmet dolu Kur'an hakkı için sen şüphesiz peygamberlerdensin, doğru yol üzerindesin. Bu Kur'an üstün ve çok merhametli Allah tarafından indirilmiştir. Ataları uyarılmamış, bu yüzden kendileri de gaflet içinde kalmış bir toplumu uyarman için indirilmiştir. Yani bu ayetler Mekke'de inmiş. Andolsun ki onların çoğu cezayı hak etmişlerdir. Çünkü onlar iman etmiyorlar. Şimdi bu ifadeyle Nuh kavmi arasında bir fark var mı? Cezayı hak etmiştir, iman etmiyorlar. Biz onların boyunlarına halkalar geçirdik. O halkalar çenelere kadar dayanmaktadır. Bu yüzden kafaları yukarı kalkıktır. Önlerinden bir set, arkalarından bir set çektik de onları kapattık, artık göremezler. Onları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir, inanmazlar. Şimdi Mekke'deki topluluk bu değil mi? Şimdi bu ayetlere baktığınız zaman o Resulullah Mekke'deyken o insanların hiçbirisinin inanmaması gerekiyor değil mi? Öyle mi oldu sonuç? Öyle mi oldu? O zaman öyleyse bu ayetleri doğru anlamak lazım. Zaten burada önlerinden bir set, arkalarından bir set çektik. E Allah önlerine bir set koydu, arkalarına set koydu. Boyunlarına da halkalar taktı. Gözleri de görmüyor. E bu adamlar zaten inanamaz ki. Böyle bir şey de yok. Şimdi bana millet çok baskı yapıyor illa Kur'an meali. Son zamanlarda onlar artık iyice hak vermeye başladım. Hakikaten böyle millete Kur'an meali okuyun diyoruz. Ya buradan ne anlayacaksın Allah aşkına? Yani böyle bir insanın inanmasını beklemek akılsızlık olmaz mı? Ya Allah haşa Cenab-ı Hak nedir? Yani hem adamın bak hem önüne bir set koymuş hem arkasına set koymuş. Gözlerini de kapatmış. Ondan sonra boyunlarına halkalar takmış. Halkalar çenesine dayanmış. E bu adam nasıl inanacak? Hiçbir şey görmüyor, hiçbir şey duymuyor. E ama inanmışlar. Arkasına inanmışlar. Nasıl oluyor bu? Yani inandıklarını biz tarihen biliyoruz. Çok azı hariç değil mi? İşte Kur'an-ı Kerim'deki bu tür ayetler insanların o anını bildirir. Niye? Çünkü imtihan gereği biraz sonra yapacağı şey Cenab-ı Hak asla karışmıyor. Allah bu konularda kişinin o anını bildirir devamlı.
İmtihan gereği yapacağı şeyi Cenab-ı Hak kararlaştırmadığı için, önceden belli etmediği için o yoktur. Yok olan da bilinmez. Olan bilinir. O da o andır. Tabi bu ayetlere verilecek mananın nasıl olduğunu ben size daha önce söylemiştim, tekrar edeyim. Burada sanki kelimesini katmak zorundasınız. Çünkü bu Arapçada şey, Arapçada bir ifade biçimidir. Yani şimdi siz e, şeye ak akça ak akça kara gün içindir sözünü başka bir dile çevirin bakayım, bir yabancı anlar mı bundan? Hiçbir şey anlamaz. İşte bu da onun gibi bir şeydir. O zaman ne yapacaksınız? Onun anlayacağı dilden şey ifadelerle çevireceksiniz. Burada şöyle denecek, sanki boyunlarına halkalar geçirmişiz. O halkalar çenelerine kadar dayanmış. Bu yüzden kafaları yukarı kalkıktır. Öyle bir şey yok. Ama böyle kafaları kalkık. Niye? Müslümanlara tenezzül etmiyorlar. Kendilerini büyük görüyorlar. Bu ayetleri okuduğum zaman sanki benim karşımdaki kişileri tarif ediyor Cenab-ı Hak ya. Evet, sanki önlerine bir set ve arkalarında bir arkalarına bir set çektik. Onları kapattık, görmüyorlar. Öyle bir şey yok. Ama sanki öyle davranıyorlar diyor Allah Teala. Şimdi bu ayetlere de baktınız mı? Bu insanların asla inanmaması lazım ama, ama inandılar. Orada da Nuh Aleyhisselam'a diyor ki artık bunların bugünkü kararı böyle diyor. Onun için üzülme. Üzülme diyor. Nuh Aleyhisselam'ı teselli ediyor. Size ben daha önce de Müslümanken kafir olanlarla ilgili ayeti okumuştum. Ali İmran suresinin altmış sekizinci inşallah yok seksen altı idi değil mi? seksen altı yanlış hatırlıyorum. Evet. seksen altıncı ayeti. Orayı bir açalım isterseniz. Tam bir otursun bu iş. Çünkü insanların zihnine bu iş yerleşmezse sıkıntı oluyor. Bakın şeyde de Allahü Teala diyor ki burada keyfe yehdillahu kavmen kafaru ba'de imanihim ve şehidu enner rasule hakkun ve ca'ehumul beyinat. İnandıktan sonra kafir olan, bu Resulün hak olduğuna şahitlik eden, yani eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyen, kendisine bütün belgeler gelmiş olan kişiler inandıktan sonra kafir olmuşlarsa Allah onları nasıl yola getirir? Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Allah bu zalimler topluluğunu yola getirmez. Buradan ne anlarsınız? Bu adamlar bir daha mümin olmazlar değil mi? Öyle anlarsınız. Allah kendisi kimseyi yola getirmez. Yola geleni kabul eder.
Ondan sonra devam ediyoruz. Ulaike cezauhum. Bunların cezası şu. Bizim fıkıh kitaplarında cezası öldürülmek. Şey gibi bu Karaköy'deki köprüden gidiyormuş, Temel, Temel'e birisi bir çarpmış orada. Temel tabi yürüyüşün yeni gelmiş şehire. Adam pardon demiş, Temel de almış köprüden aşağı atmış. E niye attın? Her ihtimale karşı ya, ya hakaret ettiyse <laughs> demiş. Şimdi bunlar da her ihtimale karşılık öldürüyorlar yani. Aynen Temel gibi bizim fakihler öldürüyor adamı. Ama Allahü Teala öyle bir şey yapmıyor tabi. Yani hakikaten gerçekten bunlar içler acısı şeyler. Mezhepler dinden döneni öldürme konusunda ittifak etmişlerdir. Bu nedir? Kur'an'a karşı ittifak etmiş demektir. Kur'an'a karşı ittifak. Bu ne biçim Müslüman, ne biçim mezhep bunlar ya? Bunlar hangi dinin mezhebi? Bunu söylediğim zaman kızıyorlar. İstediğiniz kadar kızın. Biriniz çıkın deyin ki şu, sen şu söylediğin şu, şu delile, şu ayet aykırıdır deyin, o zaman sizinle konuşalım. Allah'ın açık ayetlerine rağmen bu dini böyle e, insanların asla inanmayacağı bir hale getirin, ben de sizi alkışlayayım, öyle mi? Bak ne diyor Allahü Teala? Cezaların ulaike cezâhum enne aleyhim lânetallahi ve melâiketi ve nâsi ecmaîn. Bunların cezası Allah'ın, meleklerin, tüm insanlığın laneti bunların üzeridir. Öldürün falan yok. Peki halidine fiyâ, sürekli bu lanette kalacaklardır. La yukaffefu anhumul azab, bu azap onlardan hafifletilmeyecektir. Ve la hum yunzarun, yüzlerine de bakılmayacaktır. Şimdi anlarsınız buradan? Bunlar bir daha mümin olmayacak anlarsınız değil mi? O anlarını anlatıyor. Geleceklerini değil. Niye? İşte arkasında ne diyor? İllellezîne tâbû min ba'di zâlike ve aslahu. Bundan sonra tevbe edip de düzel, düzelenler başka. Demek ki onların da, onlara da yol açık. İşte bütün bu ayetleri doğru anlamak lazım. Allahü Teala imtihan gereği olan konularda bir ayet indirmişse o insanın o anını anlatır. Bir saniye sonrasını değil. Tamam mı? Niye? Çünkü imtihan gereği kişinin yapacağını Cenab-ı Hak önceden belirlememiştir. Belirlemiş olsa bütün ayrıntıyla bilir. Ha, imtihan konularını belirlemiştir. O imtihan sorusu gibidir. Karşısına şu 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 çıkacak. Ama orada davranışlarını belirlememiştir. İşte Hud suresinin otuz altıncı ayeti de aynıdır. Şimdi tekrar okuyayım ayeti. Ve uhiye ila Nuhin. Az önceki ayetlerde Resulullah'a vahyedilmişti. Bunlar işte şöyle şöyle olacaktı. Şimdi Nuh Aleyhisselam'a vahyediliyor.
Ennehu len yu'mine min kavmike, senin kavminden inanmayacak, geleceğe dönerek. Niye? Bunların çünkü kararı böyle, inanmamaya karar vermişler. İlla men kad amene, şu ana kadar inanmış olan hariç. Peki bunlar da yoldan çıkabilirler. Sadece o durumu bildiriyor. Fela tebteis bima kanu yefalun, yap, yap, yaptıkları şeylerden dolayı ya da yapacakları şeylerden dolayı üzülme diyor Allahü Teala. Yani bunlar için imtihan bitmiş falan değil. Eğer bitmiş olsaydı Nuh Aleyhisselam oğlunun kafir olduğunu bildiği halde oğlum gel kafirlerle beraber olma demezdi. Oğlu kendi Nuh Aleyhisselam kendisi gemiye binmişti, oğlu kenardaydı. Gemi o e, şeyde limana bağlı vaziyette, dalgalar o kadar artmış ki habire gemiyi sallıyor. İşte o sırada kenarda olan oğlunu çağırdı, gel oğlum diye. Kafirlerle birlikte olma dedi. Eğer imtihan bitmiş olsaydı bu, bu sözü söyleyemezdi. Evet.